Felsefe olarak örnek almamız gereken insan Başbakanımızdır. Başbakanımızın siyasi hayatıdır. Eğer burada siyaset yapıyorsak onun siyasi hayatıdır. Başbakanımız siyasete Beyoğlu gençlik kollarında başlayarak başladı ve bugüne geldi. Demek ki o gün gençlik kollarında başlarken bir ideali vardı, bir hedefi vardı. Gençlik kolları başkanlığı, gençlik kollarından sonra ilçe başkanlıkları, belediye başkanlıkları, milletvekili adaylıkları ve önüne konulan bu kadar sıkıntıya rağmen siyasetten men edilmesi, o artık muhtar bile olamaz manşetlerinin atıldığı bir ortamda o e, iradesini, inancını yitirmeden yoluna devam etmesi onu bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı yaptı. Hem de üçüncü defa başbakanı yaptı.
Dünya lideri.
Üçüncü defa başbakanı yaptı ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde değil, dünya tarihinde ilk defa oylarını artırarak iktidar olan başka bir parti yok. Ve ilk defa bir başbakan kendi çalışma yıllarını sınırlıyor. Diyor ki ben üç dönemden fazla genel başkanlık yapmayacağım. Başbakanlık yapmayacağım. Yani bir dahaki dönem başbakanımız görev almayacak genel başkan olarak. Niye? Başka insanların önü açılsın diye. Daha önceki siyasetçilere baktığımız zaman işte bugün Orta Doğu'da akan kanın sebebini görüyoruz. Hepsi yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık diktatörler. O koltuğa oturup bir daha kalkmasını bilmeyen insanlar ve onların bu zalim durumu yüzünden binlerce insan ölüyor, binlerce insan yetim kalıyor, binlerce çocuk annesiz babasız kalıyor. Kan gövdeyi götürmüş. E çıkıp daha genç olmasına rağmen Başbakanımız siyasete bir e, gerçekten bir kalite getiriyor. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın tanıdığı, dünyanın itimat ettiği bir lider haline geliyor. Türkiye yükselen bir yıldız ülke haline geliyor ve iki bin yirmi üçte Başbakanımız bugüne kadar ne demişse, hangi hedefi koymuşsa zamanından önce yapmış. iki bin yirmi üç yılı içerisinde Türkiye'nin en büyük on ekonomisi içine Türkiye girecek diyorsa, ki inşallah olacak, girecek. Dolayısıyla bizim örnek almamız gereken insan Başbakanımızdır. Adım adım onu izlememiz lazım. Adım adım takip etmemiz lazım. Nasıl davranıyor, nasıl konuşuyor, nasıl gülüyor, nasıl giyiniyor, nasıl bir aile yaşantısı var. Hepsini gerçekten bizim kendi hayatımıza model olarak alma noktasında e, Örnek almamız gerekir. Eğer sizin hedefleriniz yoksa, hayalleriniz yoksa Türkiye ile ilgili, insanlıkla ilgili, dünya insanıyla ilgili zaten burada bulmamızın amacı yok. Hedefi olmayan insan bir süre sonra batar. Eğer e, bir gemi yola çıkarken rotası belli değilse, hedefi belli değilse, rüzgara göre yol alıyorsa bir süre sonra yani ucu nerede çıkar Allah bilir. Dolayısıyla biz AK Partili olmaktan gurur duyuyoruz. Gurur duymalıyız. Sadece Türkiye'ye değil, dünya insanlığına hizmetler yapılıyor. Bugün Filistin halkı zulüm altındayken sadece bir ülke sahip çıkıyorsa bu da Türkiye'dir, bu da başbakanımızdır. Bugün Somali açlıktan ölüyorsa, Afrika'daki insanlar açlıktan ölüyorsa, bütün dünyayı seferber edip, Türkiye'yi seferber edip oradaki insanların derdine derman olma noktasında koşuyorsa, o da bizim başbakanımızsa, bizim ülkemizin başbakanıysa, dolayısıyla bizim de ona yakışır gençlik olmamız gerekiyor. Bunun için çaba göstermeliyiz. Dolayısıyla bundan sonraki adımlarımızı da o şekilde atmalıyız. Hayallerimiz olmalı, hedeflerimiz olmalı, planlarımız olmalı ve bunları da bir e, plan dahilinde gerçekleştirmek için adım atmalıyız. Bugün de onun miladı olsun diyelim yani. Teşekkür ederim.
Hayırlı.